Evet kuru götler, bugün dereceli maçtayız. Dereceli ilk maçımız, hatta sezon sıfırlandı. İnşallah güzel bir takımla denk gelmişizdir. Beni takip ediyor. Kaç leveller? 69. Eyvah eyvah eyvah. En yüksek benim ve sıçtık. Benim şu an elim çok oynamaya müsait değil çünkü uzun zamandır PUBG oynamıyordum. Maalesef elim uygun değil. Eğimde biraz sıkıntı yaşıyorum. Atladılar ama ben oraya gitmem. Ben zaten bu oyunu oynadığımda 4 vs 1 oynuyordum hep dereceli de. Çok zor ama yapacak bir şey yok. İnşallah sizlere değer bir maç sunacağım. Buraya kadar izlediyseniz
Hello, be careful.
videonun sonlarına doğru ya da ortalarına bilemem. Meme açacağım. Yoksa başka türlü izlemiyorsunuz. Aa, aşağı düşüyorum. Belki size meme vaadi verirsem beni izlersiniz. Öyle umut ediyorum. Sıçayım içine ya. Evet, bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sıkıntınız yoktur. Eğer ki sizlere şu an biraz bile hitap ediyor olabilirsem, moraliniz bozuksa, yani biraz bile hitap edebiliyorsam bu benim için çok büyük bir gurur. Çünkü biliyorsunuz bizim bu kanalı açma sebebimiz sizlersiniz. Sizlerle gidilecek çok yolumuz var. Belki böyle uçamıyor olabiliriz ama göklerden ineceğiz. Öyle yani. Heyecan benim için çok heyecanlı bir maç şu an. Sizler için de öyle olduğunu düşünüyorum. Öyle. Şimdi şurayı bir lootlayalım. Ben genelde tek indiğimde hep buraya iniyorum. Buranı tek başıma sağlam lootlanabiliyorum. Hep buradan başlıyordum. Memeler baş kaldırmış. Mini tercihim olur moruk buna göre.
Keşke silah mı versen? Ha, öyle bir şeyde bulunmak ister misin? Neyse sıkar. Şimdilik sadece sıkar. <laughs> Bir Adnan Oktar esprisi yaptım. Kestiniz mi inceyi? 70 şunu da al. SKS. Şuradan bir 8 falan ver be oğlum. Bu oyun ne kadar cimri ya. Biraz umudum burada var. Şunu şuna koy. Namlu ucu güzel. Vay arkadaş ya. Oyun biz ölelim diye elinden geleni yapıyor. Bizim takımdan biri de AFK kalmış. Oyundan attı herhalde. Şimdi çok salça olmak istemiyorum millete. Normalde hep salça oluyorum ama. Hem yayın güzel geçsin, keyifli geçsin, kısa sürmesin. Çünkü 4 vs 1 olduğum için genelde içimden geçiyorlar. Bir de dereceli ya. Herkes oyunu çok ciddiye alıyor.
Affetmiyorlar. Gavura sıkar gibi sıkıyorlar. Şuradan bir 6 çöz daha. Heh, avuk. Avuğu severim. Bir tane de sis alayım. Çok iyi. Şunu da şuna koy. Heh, güzel oluyor evet. Bir şöyle 6 veya bir 8 çözsek. Bir uzun namlu susturucusu çözsek. Bir de uzun namlu çözsek. Ha, bir tane şundan at. Şunu al. Çantada doldu sayılır. AFK gelmiş. Güzel lootlandık da bir uzun namlumuz yok ya. Alan geliyor. Bu alana da çok var. Koş aşkım.
Bak bu oyunda da şey var mesela. Bu oyunun profesyonelleri gerçekten çok profesyonel. Acemileri de çok acemi. Yani ben profesyonel oynarken acemiliğe düştüm. Şimdi adam görünce karıştırıyorum mesela Valorant'ta skill fikil atıyorsun ya böyle. Ne bileyim ulti multi falan filan. E'ye basıyorsun, Q'ya basıyorsun. Bunda karıştırıyorum. Yapıları çok farklı olduğu için bir de dediğim gibi uzun süredir oynamadığım için şu an adam görünce bir heyecanlanıyorum. Yani soğukkanlı çok oynayamıyorum. Neyse çok uzak değil. Tam üstünden koşmayalım da bari iki tarafa görüntü vermeyelim. Bir tarafa görüntü verelim. Koş koş bitmedi ya. Hadi. Koşmaya devam. Bu oyun işi şuraları çok sıkıcı yani işte sona doğru yaklaştığında böyle ilk iki alan küçüldüğünde küçülene kadar böyle sıkıyor. İki alandan sonra artık biraz keyiflenmeye başlıyor. İşte alan ne kadar küçülse artık keyif o kadar artmaya başlıyor ama bu başı çok sinir bozucu ya. Şimdi şuraya gideyim, dur arabayı alayım. Şimdi 4 vs 1 oynadığım için dediğim gibi çok hard oynayamam.
Belki M24 buluruz. O yüzden aldım onu. Bizden bir tanesi bayıldı, ölecek diyecektim diyemeden öldü. Bu alana bayağı verdi. İyi ki arabayı almışız oradan. Tamam. Ananı sikeyim. Öldüm. Hay içine sıçayım senin ha. Sağdan sıkıyorlar. Soldan sık. Şurada biri var.
Yerimiz ifşa oldu. Bir de 4 kişi ibneler. Düşürmek yetmiyor yani. Sadece adamı vurmak yetmiyor. Bir de adamı açıkta öldürmen gerekiyor. Şuraya atayım kendimi. Siktir git, sakın buraya atma drop'u. Sıçarım kemiğine. Şu an buraya gelebilirler. Bak tam çünkü izde. Belki pusuda da olabilirler. Ah 8. Ver bir de uzundan mı?
Arkadan pusayım şunları. Bu da öldü. Kaldık tek başımıza. Evet, heyecan artıyor. 15 kişi. Bizi çıkarsak 14 kişi şu an hayatta. Muhakkak şu evde var diyecektim. Nereden sıkıyor ki? Çok da yaklaşmak istemiyorum. Adamı çiğ çiğ yediler, gördünüz mü? Ananı avradını. Bunlar 4 kişi, bunlar benim var ya. <gasps> Bunlar benim içimden geçecekler, içimden. Azıcık daha dayan hadi. Şu adam mı lan o? Değil. Kum çuvalı. Ananı satayım. Aa yeter de orospu çocukları ya. Sanki gavura sıkıyorsunuz piç kurları. Piçler. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.